DMTrix kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yasan. Bugün Udyr oynuyoruz. Karşımızda Jarvan var. Uzun süre sonra ilk defa ormanda oynayacağım Udyr'ı. Bakalım nasıl hissettiriyor. Çünkü şöyle gelen o Surge nerf'ünden sonra çok bir deneme fırsatı bulamadım. Genel yüksek elo'da Udyr oyuncuları nasıl bir build kasıyor diye baktığım zaman hoşuma giden bir build gördüm. O yüzden şöyle hem onu denemek için girdim, hem de aynı zamanda size bu build'i göstermek için girdim. Dün yeni bir seriye başladık. A'dan Z'ye bütün ormancıları oynadığım bir seriye başladık. İki şampiyon Ambessa'ydı. Güzel bir seri olacağını ümit ediyorum. Yani normal bütün şampiyonları yapmayı planlamıştım. Bütün şampiyonları yapmayı da düşündüm ama açıkçası kendime daha çok güvendiğim rol orman olduğu için bence çok daha güzel olur. Hem kendim için de şampiyon havuzumu geliştirme fırsatı bulduğumu düşünüyorum. Çünkü evet, yani genelde Udyr oynayan bir adamım ama sadece Udyr oynayan bir adam değilim. Zaten sadece Udyr oynayarak ya da sadece bir şampiyonla oynayarak da bir noktaya kadar çıkılıyor. Öyle olduğu için başka şampiyonları da öğrenmek kesinlikle gerekiyor. Benim için de güzel bir fırsat olacağını ümit ediyorum. Aynı zamanda umarım sizin de hoşunuza gider bu yeni seri diyelim ve oyunumuza geçelim. Biraz tryhard bir maç oynayacağım açıkçası. Çünkü çok da iyi bir drafta sahip olduğumuzu düşünmüyorum. Çok AD bir draft yaptık. Hem top'ımız hem botumuz hem midimiz çok fazla AD. Öyle olunca rakip de direkt bunu görüp Malphite çekti. O yüzden bir tık sıkıntı yaşayabiliriz bu oyun. Umarım öyle olmayız. Arkadaşlar videoyu bölüyorum, kusura bakmayın, sadece size şuradaki veriden bahsetmek istiyorum. Şu anda videoyu izleyenlerin %83'ü abone olmayan kullanıcılardan oluşuyor. Bu kanal altında güzel bir kitle oluşturmaya çalışıyorum ve size olabildiğince güzel içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Daha bu işlerde yeniyim. Olabildiğince kendimi geliştirmeye çalışıyorum ve olabildiğince size güzel içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Zaten elimden geldiğince her gün size video atmaya çalışıyorum. Bu bazen yüksek elo maçlar oluyor. Bazen de sizin istediğiniz şampiyonları oynuyorum. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Böylece daha çok insana ulaşabiliriz diyorum. Hadi gelin videoya geçelim. Buraya belki biz de gank atabiliriz. Öyle. Buna da stun'ı bastım. Çok güzel be. Harika bir gank attık. Orada hemen Vel'Koz'a stun'ı bastıktan sonra direkt Jhin'e odaklandım. Bizim için süper oldu açıkçası. Burada hemen koşuyorum yardıma. Harika. Onu da koruduk. Güzel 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 bir başlangıç yaptık canım. Ki bizim için çok önemliydi. Yani bizim Draven'ın şu başlangıca bakar mısınız? Gerçekten çok öne attık. Hemen bir base attık. Burada tabii ilk eşya Liandry'e doğru gideceğiz. Orası değişmiyor. İkinci eşyadan itibaren daha değişik bir build yapacağız. İkinci eşyadan itibaren çelik yürek alacağız. Yani çelik yürekle oynuyorlar. Ve çok da hoşuma gitti açıkçası bu çelik yürekli build. Çünkü Udyr evet yeterince tanktı ama o tanklığını bir nebze daha arttırabilmeyi sağlar diye düşünüyorum. Burada Jarvan bizim Yone'nin üzerine çok oynuyor ya. Burada hemen bir ormanımıza döndük. Rakip ormana girdim. Çünkü Jarvan'ın botta olduğunu tahmin ettim. Aynen de öyleymiş. Güzel. Hemen şuraya bir görüş totemi de bırakacağım. Jarvan'ın üst ormanını hemen çalacağız. Ya böyle rakibinizin nerede olduğunu tahmin edip ona göre oynamanız çok önemli. Burada hemen kayıcıları da çalmak istiyorum. Belki burada iki kule arasında dövebiliriz biraz.
Güzel. Tanklıyorum. Ah be. Ya ben bu Renekton'lara karşı dive atamıyorum ya sanırım. Gerçekten Renekton'lara karşı dive atılmıyor. Ya adam bu arada çok şanslı bir şekilde hemen 6 oldu. Adam 6 olmadan hemen keseriz diye düşünmüştüm ama biraz şanssızlık oldu bizim için. Olsun. Güzel. Burada en azından Yone kesmiş. Orada Jarvan kesemez bizim Yone'yi. O yüzden bizim için sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Biraz şanssızlık oldu ya orada. Yani pasifim bir saniyeydi. Bir saniye sonra pasifim gelecekti. Olabildiğince uğraştım ama çok mümkün olmadı açıkçası. Olsun, burada hemen grablara girmek istiyorum bu arada. Yone de aynısını yazdı. Adam böyle bir şans olamaz yazdı. Gerçekten de öyle. Yani bir canla kurtuldu orada. Bir canla kurtulduktan sonra döndü. 6 level oldu beni öldürdüğü için falan. Çok büyük sıkıntı oldu. Güzel, burada Talon kesmiş bu arada. Harika bir shutdown gold'u aldı. Ya açıkçası biraz outdraft olmamıza rağmen güzel bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum takımca. Kazanılabilir bir oyun benim gözümde. Burada belki Renekton'a bir daha gelebilirim. Ki öyle de yapıyorum. Okey, yani burada yapacak çok bir şey yok. Orada Yone geri çıkmak zorunda kaldı E yeteneğinden dolayı. En azından böyle burada olduğumuzu gösterdik. Bu da demek oluyor ki adam o kadar da agresif oynayamayacak. O sırada ben de ormanımı döneceğim. Ondan sonra da bot side'a doğru gideceğim. Jarvan'ı botta gördük. Öyle olunca hemen tekrar ormanına girdim. Ya bu çok önemli bu arada. Şöyle biraz lane'leri değişmiş gibi olduk. Biraz side'ları değişmiş gibi olduk. Adam genelde bot side'da oynuyor. Ki aslında benim de bot side'da oynamam daha mantıklı. Burada Yone bir tık weak side. Ama şöyle bir durum var ki bizim bot çok önde. Öyle olduğu için onları coverlamak yerine bu şekilde rakibin ormanını çalmam benim için daha iyi olacağını düşünüyorum açıkçası. Güzel. Burada hemen stun'ı bastım. Burada Jarvan'a dikkat etmemiz lazım. Tabii Malphite de gelebilir. Okey, Malphite'i gördük. Ben de burada ejdere doğru koşuyorum bu arada. Güzel. Burada arkadan dolanacağım. Güzel, ejder de bizde kaldı. Bizim için gerçekten harika oldu bu durum. Yani orada hem fight'ı kazandırdık hem de ejderi biz almış olduk. Çok güzel oldu. Burada bu arada Jhin buradan yürüyecek. Jhin buradan yürürken burada adamı kesmeye çalışacağım. Bu tarz şeyler önemli. Çünkü burada çok büyük bir wave var. Adam direkt buraya koşmak isteyecektir. Burada adamı kesersek bizim için harika olur açıkçası. Ama Jhin bunu istemedi. Buradaki büyük minyon dalgasını almamayı tercih etti. Bir tık suya düştü planlarımız ama olsun. Burada hemen bir base attık. Grab'lara doğru gideceğim. Güzel. Burada hemen grab'lara başlayacağım. Çünkü zaten Thresh de bu side'da. Malphite'ı da görüyoruz. Vel'Koz'u da görüyoruz. Öyle olduğu için burası bizim için free olması gerekiyor. Güzel, bizim Talon'la Jarvan'ın ormanına girip adamı rahatsız ediyor. Bizim için harika bir haber bu. Çok güzel. Burada grab'ları da aldık. 6 grab'ımız oldu bu arada. Şu an hani resmen oyundaki en OP olaylardan biri oldu. Çünkü şöyle 6 grab'dan sonra resmen eriyor kuleler. Hele böyle 5 kişi falan vurduğunuz senaryolarda. O yüzden bizim için gerçekten çok güzel oldu. Burada TP attı Renekton. Belki oraya doğru gidebilirim. Güzel.
Kesebileceğimi düşünüyorum açıkçası. Evet. Ya Renekton böyle bir şampiyon ya. Gerçekten Renekton böyle bir şampiyon. Biraz tatsız oldu açıkçası. Burada ya Yone'de o yeterli hasar asla çıkmadı. Üzerine adam da kararmasını bitirdiği için baya bir sıkıntı oldu. Biraz bizim hatamızdı burada. Buraya hiç gelmememiz lazımdı bence. Olsun, hemen reset aldık. Bota doğru gidelim. Ya burada Yone'yi olabildiğince korumaya çalıştık ama yok abi, o koridor çok iflah olmaz artık. Yani o Renekton'u zaten kesemiyorduk. Artık hiç kesemeyiz. Onun yerine burada botta bizimkilerin arkasında durmayı tercih edeceğim. Burada hemen görüşleri falan temizleyelim. Burada direkt bizimkileri coverlıyorum bu arada. Çünkü hani burada zaten mid kulesini düşürmek üzereyiz. Burada hemen stun bastık ama okey. Beni kesemezler, o kadar değil. Yani güçlüyüm şu anda. Evet, çok bir direncim olmasa da hani az çok canımız var. <laughs> Burada bizi kesebileceklerini biliyordum. Güzel oldu. Adamları bir tık baitlemiş olduk böylece. Burada tabii Renekton'a dikkat etmemiz gerekiyor. Burada Renekton bizi kesebilir işte. O adama garantisini veremiyorum açıkçası. Burada kuşlar için daha fazla savaşmayacağım. Hemen ormanımı dönüp bir reset alacağım. Çünkü hem alamet var hem ejder var. İkisinden birine oynamamız gerekiyor. Belki hiç reset almadan oynarım. Burada alamete gireceğim. Bizimkiler ejderi oynamak istiyor ama bence şu an alamet bizim daha çok işimize gelir. Çünkü 6 tane grubumuz da var. Ve öyle olduğu için bizim için daha worth açıkçası. Tabi burada bu durum biraz sıkıntı olabilir. Okey, buradan direkt kaçtım. Ya burada bu arada bizim takımın direkt alamete gelmesi gerekiyordu. Ejderi zaten alırdık. Çok önemli değildi. Burada mesela gidip Malphite'i kesmişler. Okey, o da çok kötü değil. Ama işte biz tempomuzdan olduk. Aynı zamanda flash'ımızdan olduk diyelim. Güzel, burada ejderi de alıyoruz. Burada mid kulesini tutacak kimse yok. O yüzden hemen gidip mid kulesini tutacağım. Mid kulesinin gitmesini istemiyorum çünkü. Burada bizim takımın savaşmaması lazım. Hemen bir wave daha alacağım. Ya bu tarz durumlarda mesela evet orada savaşa gitmek de mantıklı olabilir ama mesela şu an midden bir şeyler alırsam bizimkiler de ölmeden kaçabilirse ki şu anda öyle gözüküyor. Bizim için çok daha iyi olur. Çünkü yani yine aynı muhabbete denk geliyor. 6 grubumuz var. Mesela burada hem top kulesi hem mid kulesi alınmış durumda. Güzel. Burada grablar zaten alacaktır geri kalanını. Harika. Adam bir anda kafamıza Renekton fırlattı. Ne olsun. Problem değil. Çok güzel. Burada bence makro konusunda olabildiğince iyi oynadık. Hatta Yone bir de üzerine TP atmış. Bot 2 kulesini açıyor. Yani gerçekten makro konusunda çok öğretici bir hamle oldu. Bizim takımca bence o makro işini güzel hallettik açıkçası. Burada hemen base atıyorum. Çok fazla param var. Uzun süredir base atmıyorum. Artık eşyalarımızı alalım. Güzel, burada hemen geldik, ormanımızı döneceğiz. Ondan sonra tekrardan belki bir yerlere salça olabiliriz. Burada Talon biraz sıkıntı yaşıyor. Renekton da bizim botu kesecek sanırım. Yani bizim botun mesela buna hiç gerek yoktu. Adam 14 seviye. Bizimkiler 10 seviye.
8 seviye falan. Bu çok belliydi bu arada. Yani adamlar gidip Renekton'a savaşmamaları lazımdı. Okey, bizim takımdan bir tık satış geldi. Biz satmayalım. Biz olabildiğince solid oyunumuza devam edelim. Bu arada belki kanalda attığım en böyle tryhard videolardan biri. Açıkçası böyle tryhard bir şekilde oynamak daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü bilmiyorum, oyun bu şekilde daha eğlenceli hissettiriyor açıkçası. Burada Renekton'u yakalayamam. Ya adam gerçekten çok hızlı, sürekli yetenek spamlıyor. Öyle olunca biraz sıkıntı yaşıyoruz açıkçası ama olsun. Burada Nash çıktı. Nash alsak güzel olur bizim için. Ya umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Böyle tryhard maçlar benim açıkçası izlemekten daha çok keyif aldığım maçlar oluyor. Tabii ki eğlence içeriği de çekiyoruz. Farklı serilerimiz var falan ama açıkçası bence bazen böyle seriler de yapmak önemli. Güzel, burada güzel bir şekilde yakaladık. Burada bana lantern lazım. Thresh'in burada hiç içeri girmemesi lazımdı. Bana lantern atması gerekiyordu bu arada. Olsun. Burada Jarvan'a bir stun basabilirim belki. Güzel. Burada bunu da kestim. Burada bizim Draven'ı korumamız lazım. Bizim için kötü olmadı burası. Hemen bir base atıp buradan Nash'e gitmek istiyorum. Aynı zamanda resetimiz var. Dediğim gibi Heartsteel alıyoruz. Bu build'i dediğim gibi yüksek elo'da oynayan başka Udyr main'lerden gördüm. Ya açıkçası şöyle sürekli takip etmeye çalışıyorum güncel metayı. İnsanlar ne kasıyor, ne yapıyor tarzında. Ve açıkçası hoşuma da gitti. Bu arada Çelik Yürek'ten sonra Unending Despair'a gidiyorlar. Yani böyle top lane'deki o ölümsüz Udyr build'inin bir tık ormana uyarlanmış hali. Neden Liandry alıyoruz diye sorarsanız da orman dönme konusunda gerçekten bize çok yardımcı oluyor Udyr'ın. Özellikle hasar almadığınız durumlarda ilk eşya orman dönme konusunda bayağı bir sıkıntı yaşadığını biliyorsunuzdur zaten. O yüzden bize bu konuda çok yardımcı oluyor. Güzel. Burada TP attı sanırım. Aynen, Renekton'muş. Burada direkt tutacağım. Ben Renekton'u tanklayabilirim şu anda. Güzel. Burada tabii Vel'Koz'un hasarı biraz sıkıntı da olsa bizim için. Güzel. Burada Renekton'un shutdown'unu aldık. Okey. Malphite ulti attı.
Ally has been slain. An enemy has been
Bunu da keseceğim.
rampage. An enemy has been slain.
Çok güzel. Ya orada süper oynadık açıkçası. Hani hem gittik çok güzel bir şekilde tankladık hem de rakibimize çok fazla hasar verdik. Orada fark etmişsinizdir, Heartsteel'dan da bayağı bir hasar çıktı. Yani bu olay çok iyi. Hem canımız çok fazla oluyor. Aynı zamanda Heartsteel'ın o sağladığı hasar sayesinde rakiplerimizi kesebiliyoruz. Benim çok hoşuma gitti bu build. Açıkçası şu sıralar bunu spamlarım gibi geliyor. Biraz daha rank kasmak adına. Bizim için daha güzel olur diyorum. Ve hemen burada Nash'i de aldık. Bir base atıyorum. Tekrar lane'e gidelim. Güzel, burada doğduk. Hemen ejderi de alacağız. Üçüncü ejderimiz olacak. Bizim Yone biraz intliyor.
Ya yapacak çok bir şey yok. Adam da bir tık tilt oldu açıkçası. Yani oyun boyunca sürekli adamın üzerine oynandı. Renekton falan da bayağı bir kasınca sıkıntı oldu. Olsun. Yani problem değil. Bizim için sıkıntı değil. Oyunu kazandıktan sonra Yone'nin kaça kaç gittiğinin çok bir önemi yok açıkçası. Adam bu arada hani kötü bir oyuncu değil. Hani nereden anlıyorsun? Adamın az önceki yaptığı makrolardan anlıyorsun. Adamın az önceki yaptığı move'lardan anlıyorsun. Zaten belli bir ligden sonra artık böyle çok ufak tefek hatalarla oyunlar kaybediliyor. O yüzden <laughs> olabildiğince hatasız oynamak gerekiyor. Ben bazen hata yapıyorum ki çoğu zaman hata yapıyorum. Ama buna dikkat etmek gerekiyor açıkçası. Burada bu arada Draven gidip bir tane düz vuruş atıp çıkıyor. Bunun sebebi 6 gram. Burada savaşabiliriz. Ne kadar tank olduğuma bakar mısınız bu arada? Yani gerçekten sadece bir eşyamız var ve inanılmaz bir tanklık sağlıyor bize. Burada lantern, evet. Lanterne basamadığı anda direkt kaybediyoruz zaten oyunu. Evet. Ya bu biraz tatsız oldu açıkçası. Orada Draven lanterne basamadığı için ben de çok önde kalmış oldum. Yani bir anda adamlar da benim üzerime oynayabildiler Draven'dan çıkıp. Biraz tatsız oldu açıkçası. Olsun ya, orada kesebilirdik açıkçası. Jhin'in flash'ı varmış. O biraz sıkıntı oldu. Aynı zamanda yani Draven bir tık fazla öne gitti. Burada olmaması gerekiyordu. Malphite ultisi varken özellikle. Biraz fazla abarttı bence. Olsun. Hemen doğalım, sonra tekrar geri gelelim. Güzel, burada Unending Despair da bitti. Şu an çok güzel bir tanklık seviyesindeyiz. Bundan sonra bu arada full AP gideceğim. Çünkü oyunun başında da bahsetmiştim, bir tık fazla AD bir takımız. Ve yani her dakika ilerledikçe Malphite daha çok zırh tekliyor. Bu da bizim için biraz sıkıntı oluyor açıkçası. Burada AFK mı? Herhalde AFK. Güzel. Yani adam buraya kadar tıklayıp AFK bıraktı sanırım. Bilmiyorum. Muhtemelen başka bir şeyle ilgileniyordu. Chat'e yazı falan yazıyordu. Biz de güzel avladık bence. Burada hemen bizimkilere yardıma koşuyorum. What?
An enemy has been slain.
Güzel. Burada Yone yakaladı adamı. Ya güzel oldu yani açıkçası, orada Renekton'u kesemedik ama <laughs> Yone ne oldu? Bir anda bir arşa çıktı yani. Orada enteresan bir bug oldu ya. Güzel. Burada hemen adama stun basacağım. Kesebileceğini düşünmüyorum ya. O kadar da olmaması gerekiyor. Aynen öyle. Güzel oldu bizim için. Belki oyunun sonuna gelebiliriz burada. Güzel. <laughs> Oyunun sonuna da geldik. Bizim için gerçekten çok güzel oldu açıkçası. Hani adamlar da güzeldi. Eğlenceli bir maçtı falan. Bilmiyorum, ben çok hoşuma gitti benim. Burada tabii bitirelim artık. Aynen. Güzel. Hadi gelin bir daha hasar tablosuna bakalım beraber. Güzel, Diamond 4 60 puan civarlarında geziyoruz. Ya Biraz daha odaklanacağım. Şu son zamanlarda çok farklı serilere gitti kafam. Ama solo queue'da kasmaya devam edeceğim. Sıfırdan Master'a serisine daha çok gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Hasar tablosuna geldiğimiz zaman 5-3-10'luk güzel bir KDA ile oynamışız ve 15.000 hasar vurmuşuz. Bence gayet yeterli yani, düşünce çok hasar eşyamız da yoktu. Hasar eşyamız olmamasına rağmen aşırı yine de güzel hasar vurduğumuzu düşünüyorum. Aynı zamanda çok tanktık oyunun içerisinde de. Ben bu build'i gerçekten beğendim. Muhtemelen full bu build'le oynarım jungle'da. Aynı zamanda da top'ta zaten yeterince güçlü bir şampiyon biliyorsunuz Udyr'ın. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece bana çok destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.